Demir Çağı, yaklaşık milattan önce bin iki yüz yılından itibaren başlayan ve demirin yaygın olarak kullanılmaya başlandığı bir dönemdir. Bu çağ, Tunç Çağı'nın ardından gelir ve demir işçiliğinin gelişmesiyle karakterizedir. Demir, bronza göre daha bol bulunan ve daha dayanıklı bir malzeme olduğu için, tarım aletlerinden silahlara kadar birçok alanda kullanılmıştır. Demir Çağı, farklı bölgelerde farklı zamanlarda başlamıştır. Örneğin, Orta Doğu'da milattan önce bin iki yüz yılı civarında başlarken, Avrupa'da bu dönem milattan önce sekiz yüz yılı civarında başlamıştır. Demir Çağı'nın başlaması, toplumların ekonomik ve sosyal yapılarında büyük değişikliklere yol açmıştır. Demir aletler, tarım verimliliğini artırmış ve bu da nüfus artışına ve şehirleşmeye katkıda bulunmuştur. Bu dönemde demir işçiliği ve metalurji teknikleri hızla gelişmiştir. Demir, savaş teknolojisinde de devrim yaratmış, daha güçlü ve etkili silahların yapılmasına olanak tanımıştır.